Türk İş'e bağlı Selüloz İş Sendikası'nın örgütlü olduğu Kartonsan fabrikasında grev yaklaşık bir aydır devam ediyor. Grevdeki işçiler geçtiğimiz hafta sonu düzenlenen aile etkinliğinde moral buldu. Kartonsan işçileri cumartesi günü gerçekleşen dayanışma etkinliğinde aileleriyle bir araya gelerek moral buldu. Eşleri ve çocukları ile bir araya gelen işçiler hep birlikte mangal yaparak hasret giderdi. Haklarını alabilmek için günlerdir fabrikanın yanında kurulan grev çadırında kalan işçiler düzenlenen mangal etkinliğinde stres attı. Grevdeki işçilerin çocukları kendileri için düzenlenen yarışmalar ve etkinliklerde doyasıya eğlendi. Kartonsan işçileri haklarını alana kadar grev alanından ayrılmamakta kararlı.